Hazreti Ali kerramallahu veçhe diyor ki, ya Resulallah, o fitneden kurtulup çıkmanın çaresi nedir? O fitne dönemlerinde Müslümanlar nasıl o fitneye tutulmasınlar? Nasıl o fitneden kurtulsunlar? O fitnenin dışında kalsınlar? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, bakınız değerli Müslümanlar, ne buyuruyor? Allah Teala'nın kitabına sarılmaktır. Onda sizden öncekilerin ve sizden sonrakilerin haberleri vardır. Aranızdaki şeyleri halleden hükümler de doludur. Aranızdaki meseleleri halleden hükümlerle doludur. O, hakla batılı birbirinden ayıran tam bir ayrımdır. Lüzumsuz ve latife yollu değildir. Onu biri katı kalpliliğinden dolayı terk ederse Allah Teala rahmetinden uzaklaştırır.